Çocukları Muzaffer ve gelini Emine, yeğenleri Yücel Nilüfer Şebnem, Safiye Sude'ye ve TRT Nağme dinleyen herkese armağan ediyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tığ birleşimlerimizin son bölümü. Mim harfi çok güzel.
Balıkesir Edremit'ten Sena Yıldırım da isterle beraber selamlarını, sevgilerini göndermiş.
Buradaki geliş falan da çok güzel. Burası biraz yalnız kaleminizin kalınlığına göre gözünün içi biraz büyük olabilir.
Sıradaki eseri eşi Mustafa Bey'e armağan ediyor.
Yani şekil falan çok iyi ama dediğim gibi biraz ölçüsü büyük.
Konya'dan Hatice Biçer hepinizi selamlamış. Sıradaki eseri TRT Nağme dostlarımıza ve Almanya'da bulunan kardeşi Sevgi'ye armağan ediyor.
Yani şu elif bunun bir nokta birleşiminden itibaren konması lazım. Buraya da bir fazlalığı var.
Bugün onun doğum günüymüş. Sevgi Hanım'a biz de mutlu yıllar, sağlıklı nice uzun yıllar dileyelim.
Burası kurtarıyor belki ama kendi kaleminize göre birazcık gözünün içinin daralması gerekiyor.
Doğum günü kutlu olsun.
Ama tığların şekli çok güzel.
Evet, dinleyicilerimiz, güzel bir eser demiştik sevgili dinleyicilerimiz.
Bakın bu daha da güzel olmuş. Bunun büyüklüğü de iyi.
Güftesi Turgut Yarken'de, bestesi Avni Anıl'a ait Nihavent makamında.
Bu da iyi. Tığ harflerine baktığımızda bunlar gayet güzel.
Sanat Neşe Emine'nin ölümsüz sesinden dinliyoruz. Bu şarkıyı ayrıca ancak yazamayan, yazma fırsatı bulamayan tüm sessiz dinleyicilerimize de armağan ediyoruz.
Şurası özellikle şu mim kuyruğuyla beraber çok güzel bir harf olmuş maşallah.
Siz de eşlik edin lütfen bu harika esere, dinlemekten bıkmadığımız esere. Mihrabım diyerek sana yüz vurdum, gönlümün dalında bir yuva kurdum.
Çok güzel. Evet, şu mimi sizde acaba bu mim nasıl? Yani elinizdeki meşki bana gönderirseniz bu farklı bir şekilde yapılan bir mim var. Acaba ondan mı? Normalde şöyle bir mim var burada. Bizdeki meşkte. Yani bunu yapmaya çalışmamışsınızdır diye düşünüyorum. Bir tane daha elimdeki meşk kitabına baktım. Onda da bu sırayla gelmiş. Şu gözünün içi bir nokta. Bir de şu elifi tabanla birleştiği yerin bir nokta önüne koyuyoruz. Burada dediğim gibi eğer şöyle bir mim ise eğer bu, şundan yapıp tek başına yapılan bir mim gibi böyle bir birleşimse belki bu olabilir. Eğer öyleyse de dediğim gibi onu normal tek başına yaptığımız mim gibi yapıyoruz.
Bunun yapılış şekli de böyle. Buradan gelip birleştirip sonrasında işte evet bunun kuyruk kısmını yaparız. Evet, bunun da çok güzel. Bunun gözünün içerisi birazcık büyük. Bir de bu vav'ın şu bağlantı noktasının birazcık daha yukarıda olmalıydı. Şuradan hemen başlamalıydık. Bunun da ikinci kısmı gayet güzel aslında. Vav başı da gayet güzel burada. Birazcık daha erken. Şurası bir noktadan fazla açılmış. Kaf harfinde olduğu gibi. Daha erken çanak kısmını yaparsanız o sorun ortadan kalkar. Buradaki tığ da çok güzel. Buradaki H bağlantısında ise sorun var. Evet, şu çıkış şuraya kadar iyi aslında. Buradan sonra şimdi temmimlerde falan yazdığımız gibi ya da burayı bir Y harfine dönüyormuş gibi birazcık daha geriye doğru gitmemiz lazımdı. Sonrasında bu H'yi tam kalem yapmayın. Burasının çok kalınlaşmaması lazım. 3'te 2 oranında normal kalem kalınlığı işte 3 milimse buranın 2 milim olması lazım. Şu en kalın yerinin buranın. Şu kısmında sorun var. Yani burayı da böyle 3 nokta sığacak gibi burası dar olmuş. Ve şurası çok kalın. Evet, lam elife çıkışımız iyi. Aşağı inerken çok sert ve düz inmişiz. Şu ayrıldığı yerde de bir problem var.
Evet, şu sona doğru hafif sola yatıklık birazcık daha belli olabilir. Sonra içeriden doğru gelelim. Birazcık kalınlaşsın burası. Buralardan bir yerden ayrılalım. Sonra inceden kalına doğru çok kalınlaşmış lam elifin bu alt kuyruğu. O kadar kalın değil. Şuralar çok kalın olmuş. Daha ince bir sivrilikle bitsin burası. Mesafe 3 nokta. Evet, diğerlerinin duruşu falan çok güzel. T harfleri gayet iyi. Y'ye bağlantıda bir problem var. Y'nin ikinci kısmı gayet güzel. Böyle geldik. T'dan gelişimiz bu. Şöyle bir kavisle yapmışsınız adeta. Orada bir S hareketi var. Direkt öyle dönmüyoruz da bir orada şöyle bir S hareketi, bir dalgalanma var adeta. Bunu belli ederseniz bu Y harfi de gayet güzel ikinci kısmı olmuş. Evet, şurası, şu dönüş tam Y'nin üst kısmına. Evet, makus Y burası çok dar ve çok yukarıya doğru gitmiş. Bir nokta yukarıda olacak. Bir de bu dönüş kef harfinde olduğu gibi birazcık o şu dönüşün rahatlaması lazım. Çok sıkışık. Böyle incelerek bir de şurayı aşağıya döndürürsek şöyle bir nokta. Şurası kef harfinde olduğu gibi bakın. Bir şuradan dönüş yapıp şuradaki dönüşüm birazcık daha rahat olması lazım. Birazcık yukarıya doğru ama sizinki çok yukarıya gitmiş. O kadar yukarıya doğru dönük değil.
Evet, elinize sağlık. Tığlar çok güzel. İkinci harflerle ilgili bir iki tane sorun var. O da çok önemli değil. Tığları da özellikle çok beğendim. Şuradaki mim harfi de çok güzel. O yüzden bir aferin diye yazı vereceğim. Çok güzel olmuş. Daha sonraki dersimiz ayın birleşimleri. Evet, iki çeşit ayınımız var. Birinci çeşit ayın, fincani ayın da denilen, ayından sonra elif gibi, kef gibi, lam gibi, dal gibi yukarıya dönen harflerle birleşen ayın. İlk kaşı aslında ikisinde aynı. Ayını yaparken önce kaşını yapıyoruz. Şöyle kalemimizle birazcık gelip geri kalan kısmını kalem ucuyla çizerek tamamlıyoruz. Evet, bir kaşa benzeyecek şekilde 3 nokta. Bu üst kaşının ayının genişliği. Ve biraz böyle hafif yukarıya doğru bakan bir kaş olması gerekiyor. Tam çatık ve düz bir kaş değil. Şimdi bu ikinci hareket ayının dediğim gibi elif, lam, kef ve dal harflerine çıkan fincani ayın dediğimiz ayınlarda bu ikinci hareket daha dik bir iniş. Sonra bu kaşından yarım nokta ileriden bu alt tarafı kavisli. Burada bir nokta var. Bu üst kaşıyla alt ağız arasında bu ayın çeşidinde yarım nokta var. Birleştiği yer ise tam yukarıdaki kaşının ortasından olması gerekiyor. Evet, ayın elif. Elif'in de gene son tarafı sola meyilli. Evet, burada bir tane de ayın şu elifle birleşen bir ayın çeşidi var. Onu da göstermeye çalışalım.
Bazı yerlerde böyle bu birleştirilerek yapılıyor. Oraya çıkan bir ayın. Şimdi bu ayının ikinci hareketi birazcık daha yatık. Şu çok daha dikti bakın. Bunun ikinci hareketi daha yatık. Ve sonra ayının bu altındaki üçüncü hareketini ise daha düz yapıyoruz. Şuralarda hatta ters bir kavis var. Bakın burası düz. Burayı kavisli geldik. Evet, bu ayın B. Bir de ayın cim yapalım. Ayının normal bir ayın kaşını da görmüş olalım çünkü. Bakın bunun gene burası 3 nokta. Alt ağzına tam bakması lazım. Evet, buralarda böyle kavisler var. Bu buralarda bir yerde birleşmesi lazım. Şu alt ağzı 3 üst kaşından bir nokta kadar ileride olacak. Ve sonrasında cimle devam ediyoruz. Bu harfin üstüne gittiği için onun devamını yapmayayım. Ayının kendisini göstermiş olalım böylece. Evet, iki çeşit, iki farklı çeşit. Şunu da sayarsanız 3 farklı çeşit ayınımız var. İlk bölümünü yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.